Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Mustafa Bey'in eve davet eden patronun karısıyla neler yaşadığını anlatan gerçek yaşanmış itiraf hikayesini anlatacağım. Keyifli seyirler. Herkese selam. Ben Mustafa. Ağustos ayıydı. Askerden yeni gelmiştim. yirmi dört yaşımı doldurmuştum. Öğretmenlik sınavına girebilmek için neredeyse bir sene daha beklemek zorundaydım. Zor geliyordu. Çünkü epey züğürttüm. Geçici bir işe ihtiyacım vardı. İlk iş olarak özel dershanelerin kapılarını çaldım. Öyle komik ücretler teklif ediyorlardı ki ne yemeğim, ne yol param, ne de cigara parama yeterdi. Kabul etmem mümkün değildi. Değildi ama ben de çok sıkıntıdaydım. Öğretmenlikten umudu kesip tam bir amele gibi ne iş olursa yaparım durumuna düşmüştüm. Umarsız çaresiz etrafıma bakınarak avare avare geziyordum. Topkapı'da sanayide küçük bir torna atölyesinin camında acele eleman aranıyor ilanını görünce baba mesleğim aklıma geldi. Daldım içeri. Benden birkaç yaş büyük, otuz beş yaşlarında patron olduğunu sonradan öğrendiğim Cenk Bey ile tanıştım. Kısaca durumumu anlattım. Anlayışla karşıladı ama işi yapıp yapamayacağım konusunda tereddütlüydü. Eğer becerebilirsem mükemmel bir maaş beni bekliyordu. Çünkü iş geçiciydi. Sigorta vesaire yoktu. Patron da süper bir ihale almış ama yetiştirebilmek için benim gibi saat mesai tanımayan biriyle çalışmak zorundaydı. Deneriz patron dedim. Hemen işbaşı yapmam gerekiyordu. Tamamı bilgisayarlı C N C torna tezgahlarında hiçbir tecrübem yoktu doğrusu. Ama torna makinelerinin çalışma şeklini biliyordum. Meslek kolay kolay unutulmuyor aslında. İki günde kendimi toparladım. Bu küçük ve temiz atölyede ne aradığını hala çözemediğim bilgisayardan çok iyi anlayan Tuncay sağ olsun çok yardımcı olmuştu bana. Ama asıl sorun benim evden işe geliş gidiş saatlerindeydi. Gece on ikilere kadar çalıştıktan sonra Esenler'in yukarı mahallelerine gitmem çok zor oluyordu. Topkapı'daki bu minik iş yerinde üç kişi çalışıyorduk. Tam otomatik tezgahlarda çok iyi iş çıkarıyorduk. Ama çok da yoruluyorduk. İş başlayalı iki hafta olmuştu. Küçük dükkanda toplam üç kişi olunca aslında birbirimizi tanımaya başlamıştık. Tuncay yirmi bir yaşındaymış. Halen askere gitmemişti. Cenk Bey'in hanımının kardeşiymiş. Atölyeye yakın bir yerlerde ailesiyle birlikte oturuyorlardı. Patron Cenk Bey de en azından bizim kadar yoruluyordu. Yine böyle geç saatlere kadar kaldığımız bir akşam Cenk Bey'e atölyede yatmak istediğimi bile söyledim. Zira gece saat on ikiden sonra Esenler minibüsü bulmak çok zor. Taksi parası da canıma okuyordu. Patron benim iyi niyetimi karşılıksız bırakmak istemedi. Bize gel, bizde kal dedi. Evleri iş yerine oldukça yakındı. Rahatsız etmek istemediğimi söyledim. Patron ısrar etti. Çok yorgundum. Dayanamadım doğrusu. Yol gözümde nasıl da büyüyordu. Peki dedim. Saat gece bire geliyordu. Büyükçe bir apartman dairesine geldiğimizde Cenk Bey daha önce hanımına bahsetmiş olmalıydı. bir yetmiş beş boylarında, beyaz tenli, güler yüzlü genç bir hanım bizi kapıda karşıladı. Kısaca hoş geldiniz deyip içeriye buyur etti.
Derhal banyoya gittik. Elimizi yüzümüzü güzelce yıkayıp oturma odasına geçmeye hazırlanırken yemek hazır diye bir ses geldi mutfaktan. Cenk Bey'in karısı Aylin Hanım seri bir şekilde şirin bir sofra hazırlayıvermişti beş dakikada. Aylin Hanım konuşkan, hoş sohbet bir kadındı. Devamlı bir şeyler anlatıp sanki eskiden beri tanıyormuşuz gibi samimi davranıyordu. Bir şeyler atıştırdık. Ama nasıl uykum var. Oturma odasına geçtik. Cenk Bey çekyatı göstererek yatıp yatmayacağımı sordu. Canıma minnet. Bu arada Cenk Bey çekyatı açtı. Aylin Hanım içeriden çarşaf, yastık ve bir pike getirdi. Oturma odasının televizyonu tam yatacağım yerin karşısındaydı. Cenk Bey'e baktım. Uzaktan kumandayı bana uzattı. Ben yorgunum. Sen ne yaparsan yap dedi. İyi geceler dileyip yatak odasına doğru yöneldi. Aylin Hanım da bir şeye ihtiyacım olup olmadığını sordu. Yok deyip teşekkür ettim. Mutfağa doğru gitti. Ben de ışığı kapatıp televizyonu açtım. Oldukça sıcak bir gece olduğu için camlar zaten açıktı. Birazcık esinti olsun diye kapıyı da açık bıraktım. Mutfaktan Aylin Hanım'ın bulaşık yıkarken çıkardığı sesler geliyordu. Bir de T V'nin kısık sesi. Çekyata uzandım. Kanallar arasında dolaşırken televizyonda erotik bir film görünce uykum kaçıverdi. Gözlerim açıldı. Büyük bir dikkatle filmi izlemeye dalmışım. Aylin Hanım'ı karşımda kanepede gördüğümde neredeyse yarım saattir film izliyordu. Şok olmuştum. Suçüstü yakalanmıştım. Çünkü deminden beri farkında olmadan ovuşturup duruyordum. Utandım, bozuldum. İlk defa gittiğim ve aslında saygı duyduğum bir insanın evinde böyle bir şey olmamalıydı. Aylin Hanım gülümsedi ve ortamın sessizliğini bozmamaya çalışarak utanacak bir şey yok, sıkılma derken fısıldar gibi konuşuyordu. Telaşla T V'yi kapattım. Niye kapattın, ne var bunda? Ben de seyrediyorum deyince ikinci kez şok oldum. Ciddi olup olmadığını anlamak için yüzüne baktım. Kararlı görünüyordu. Tekrar açtım. Film devam ediyordu. Epey açık bir sahneydi. Büyük ekran T V'den gelen ses ve görüntüler zevk fırtınası estiriyordu. Aslında sonradan o fırtınanın filmden değil, öyle bir filmi hiç tanımadığım güzel bir kadınla kaçamak bir ortamda seyretmekten geldiğini fark edecektim. Aylin Hanım'a dönüp Cenk Bey diyecek oldum. O çoktan uyudu dedi. Söyleyecek bir şey bulamadım. Mecburen filmi seyretmeye devam ettim. Biraz sonra Aylin Hanım ee dedi. Döndüm şaşkın şaşkın Aylin Hanım'a baktım. Açıklama yapar gibi başıyla bacak aramı işaret ederek devam etmeyecek misin dedi. Utancım bir kat daha arttı. Demek ki ne yaptığımı görmüş. Çaktırmadan filmle beraber beni de izlemişti. Ayıp olur dedim. Ne ayıbı canım? Sen genç adamsın. Neticede bu da bir ihtiyaç dedi. Öyle ama sizin yanınızda yapamam dedim. Az önce yapıyordun ama dedi. Sizi görmemiştim dedim. Hadi ama gene burada olmadığımı farz et. Ne olur dedi. Ses tonunda bir yumuşama, bir fısıldama hakimdi. Ben olmaz dedikçe Aylin Hanım ısrar ediyordu. Daha sessiz konuşabilmek için benim yattığım çekyatın ucuna ilişivermişti. Nasıl yaptığını görmek istiyorum diyordu. Kulağıma fısıldamaya çalışır gibi yaklaşarak dudaklarıma yapıştığında yatağımda zıpladım. Duvar dibine doğru kaçtım. Ortada enteresan bir durum vardı.
Aslında benim o kadar çok ihtiyacım vardı ki o an hayatımı bile riske atabilirdim. Ama teklif karşıdan gelince nazlanmak da bana düşmüştü. Bu arada ikimizin de beklemediği bir şey oldu. Film bitti. Kala kaldık. Derin bir sessizlik daha oldu. Aylin Hanım yavaşça bekle dedi. İçeriye gitti. Beş dakika sonra kapıda bir karaltı görüp başımı çevirdiğimde şaşkınlıktan küçük dilimi yutacaktım. Aylin Hanım üzerine kıpkırmızı kısa saten bir gecelik giymişti. Geceliğin önü açıktı. Elindeki C D'yi bana göstererek gülümsüyordu. Yarım bırakmak yok dedi. Gerçekten çok güzel bir kadındı. Eskilerin mevzun dedikleri ölçülü bir vücudu vardı. Televizyonun durduğu dolabın altına doğru eğilirken kasten belini çukurlaştırdı. C D'yi V C D player'e yerleştirdi. Her şey aşırı derecede ummadığım kadar yolunda gidiyordu. Ama halen içimde bir korku vardı doğrusu. Cenk Bey her an karısının yanında olmadığını fark edip kıyameti koparabilirdi. Aylin Hanım sanki aklımdan geçenleri okuyormuş gibi merak etme uykusu ağırdır. Top atsan uyanmaz dedi. Aylin Hanım da benim yanıma uzanmıştı. Ben pikenin altına sığınmaya çalışırken biraz daha nazlanırsan şimdi bağıracağım dedi. Dur dur dememle dudaklarıma buluşması bir oldu. İşi orada bitirdik. Şu an iş yerinden çıktım ama Aylin Hanım'la hala görüşüyorum. Bu yaptığımın yanlış olduğunu bilerek. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki video için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Esen kalın.